Hepinize selam arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft'ta zıpladığımızda lav yükselecek ve Oğuz'la beraber oynuyoruz. Hep zıpladım videoda arkadaşlar. Gerçekten lütfen like atmayı unutmayın. Bakın lav da geliyor, zıpladıkça lav yükseliyor. Lütfen bakın like atın yoksa lava düşeceğim. Hala zıplıyorum. <laughs> Vallahi çok kötü durumdayım. <laughs> Ölüyorum, like at. E, öldüm işte.
Maske! Biz burada nasıl hayatta kalacağız?
Oğuz! Bak şimdi hayatta kalmaya başla, sakın zıplama, tamam mı?
<laughs> Nasıl? Başarabilir miyiz?
Zıplama, ben seni kurtaracağım bu çukurdan, tamam mı? Bekle. Bekle, sadece bekle, kurtaracağım seni.
Tamam, bekliyorum. Bekliyorum.
İnanılmaz derecede sıkıntıdayız.
Bekliyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Kanka bekleyemedim.
<laughs> Ya sen biraz harbiden sabırsızsın da, ne buldun?
Ben çok sabırsız bir insan. Aa, bu ne? Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey.
Emin misin?
Eminim koşamıyorum, çok açım.
<laughs> Bir dakika.
Koş, zıpla, zıpla, ay, zıplama.
Bir dakika. Zıpladın mı?
Ay, yok, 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 yok. Özür dilerim, zıplamadım, <laughs> zıplamadım, zıplamadım. Yok, o yalan.
Ne yaptın sen?
Hop.
Ya al işte ya.
Bir şey yapmadım. Hehehe.
Bak tamam, sen de şöyle yapalım.
Hmm.
Onu boş ver, onu boş ver. Ben bundan yumurtadan tavuk çıkarttırmayayım.
Çıkartamazsın.
İzle.
Al, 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 her şey senin olsun kanka. Ben ben hiçbirini hak etmedim. İyi günler diliyorum herkese, <laughs> gidiyorum.
Bir şey <laughs> Kanka bir şey diyeyim mi?
Kanka bu ne?
Kaybetmeyeceğim tek şey bu yumurtadan tavuk çıkartmak, biliyor musun? Her seferinde tutturuyorum ya.
Oğlum çok çok saçma ya.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
<laughs> Kanka bir kaskı ver bari be. Yazık bak, demirin yarısını vermişsin. Çok teşekkür ederim.
Tamam tamam tamam, al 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 tamam, al senin olsun.
Çok çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Şimdi kanka zıpladığın zaman ne oluyor?
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Kanka fazla zıplamamamız gerekiyor ama ben biraz abartmış olabilirim.
Yapma yapma. Kanka kanka şimdi ben maden girişine bakacağım. Burada bir yerde maden girişi falan vardır. Umarım yükselmemiştir.
<laughs> Sen sen ne yapıyorsun hala öyle?
Ben sana söyleyeyim.
Bir şey mi var?
Yo ben şey yapıyorum. Odun alıyorum. Slab yapacağım. Basamak yapacağım.
Ha güzel.
Ya iyi taktik değil mi?
Ya hadi bakayım.
Fena. Hadi bakalım.
Fena hileyi kapat da birlikte oynayalım. <laughs> Dur dur şimdi.
<laughs>
Kanka ben balta yapıyorum kendime bu demirlerle.
Kazma yap. Kazma yap. Sana çok önemli bir şey göstereceğim.
Niye? Yaptım gazma.
Gel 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 gel.
Abi bana da slap, bana da slap. Dur ben takip edeyim seni.
Tamam, takip et takip et takip et. Kanka.
Ediyorum, ediyorum, ediyorum.
Buradaki adam var ya, buradaki adam. Bak bak. Oo, selamünaleyküm. Aa, kolay gelsin.
Oo, Cuma'ya gelmiş hepsi.
Kanka aç şurayı, aç şurayı, aç şurayı.
<laughs> Heh.
Burayı aç.
Bu ne? <gasps> Oo!
Devam et. Devam et, devam et. Çabuk çabuk bunlar gönder. E işte ne olmuş? Arabayı sattınız mı siz ya? Olmuş olabilir değil mi? Aynen aynen, ben de öyle. Dur dur git. Kanka gördü, kaç. Kaç kaç kanka, hepsi gördü, kaç.
Lan!
Kaç kaç.
Neyi gördüler?
Kanka bilmiyorum. Hepsi girdi, baksana hepsi buraya toplanmış.
Ay! Kanka içeri geldi. Kanka bu deli. Kanka bu deliyi kandırabilirik.
Şşş, çık dışarı.
Bir şey diyeceğim, bu, bu zümrütler ne alaka?
Kanka bunları saklıyor. Kır kır.
Hadi canım.
Evet evet, ben ben gördüm birkaç defa zümrütlere falan böyle taşıyordu.
Maske. <laughs> Merdivenim olmadığı için.
Sen benden mi kaçtın?
Senden mi kaçtım? Sen kimsin?
Bir dakika gel buraya gel. Kanka ya bak pay ver. Neredesin? Zıplarım vallahi, hepimizi öldürürüm.
<laughs> Tamam tamam tamam.
<laughs>
Zümrüt mü istiyorsun?
Kanka, kanka yarısını versene lütfen ya, hiç yok.
Zümrüt. Bak ben de sana senin bilmediğin bir şey göstereyim mi?
Ne?
Gel bende. Gel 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 gel.
Geliyor.
Şuraya bir basamak alabilir miyim efendim?
Şey. Tamam buyurun buyurun.
Çok teşekkür ederim. Bir tane daha alabilir miyim efendim?
Buyurun buyurun. üç zümrüt oldu.
Çok teşekkür ederim. Bir tane daha alabilir miyim efendim?
<laughs> dört zümrüt.
Üç zümrüt mü oldu?
<laughs> dört zümrüt.
Gel gel. Gel bak gel gel.
dört zümrüt.
Ben de sana bir sürprizim var gel.
Tamam bu da o e, yirmi zümrüt.
Sen orayı sürprizlersin. Buraya da koy.
Bu sonuncusu şu.
Al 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 tepe tepe al tepe tepe kullan zümrütlerini.
Gel.
Ne? Arkadaşlar videonuzu bal ile kesiyorum çünkü çok önemli bir siteden bahsedeceğim. Boosteroid nokta com. Boosteroid nokta com bilmiyorsanız hemen size açıklayayım. Boosteroid nokta com Avrupa'nın her yerinde olan bulut oyun platformu arkadaşlar. Türkiye'ye de adımını attı. Link açıklamada, çok efsane bir site. Nasıl bir site? Hemen size açıklayayım. Arkadaşlar iki yüzden fazla oyuna sahip, elli tanesine de doğrudan erişiminiz var. Mükemmel bir bulut oyun sistemi ve arkadaşlar Boosteroid nokta com kullanmak için bir tablete ihtiyacınız var. Veyahut da işletim sistemi fark etmiyor arkadaşlar. Herhangi bir dijital işletim sistemi olan telefon, tablet, Mac, sonrasında dizüstü bilgisayar, masaüstü bilgisayardan oynayabilirsiniz ve bilgisayarınızın kaldıramayacağı oyunları da oynayabiliyorsunuz. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi eklendi arkadaşlar. Onu bile oynayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Minecraft'a gireceğiz birazdan. Minecraft'ta var. Oyunları şimdi ben size göstereceğim. Gerçekten alabildiğince oyun eklemeye devam ediyorlar. FIFA iki bin yirmi bir var. Oo, bir sürü oyun var. Şuna baksana hepsine. Minecraft'ı ben hemen ekledim arkadaşlar. Play tuşuna bastığınızda direkt hemen size Minecraft'a geçirecek. Bakın şu an play tuşuna bastım zaten ben. Onu derken bastım. Bakın geçişi gördünüz mü? Piş diye böyle yani arkadaşlar. Gerçekten oynayabileceğiniz oyunların haddi hesabı yok. G T A beş, Odyssey, sonrasında Cyberpunk, Minecraft ve arkadaşlar bu oyun platformuna ayda, aha açıldı vallahi açıldı, dur açıldı dur bir, de, bir saniye şunu söylemem lazım. dört euroya arkadaşlar üye olabilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir oyun platformu. Link açıklamada, açıklamayı tıklayarak arkadaşlar dört euroya boosteroid nokta com'a üye olup istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Boosteroid nokta com'da görüşmek üzere. Lan o ne?
<laughs>
Kanka kırsana, benim kazmam yok. Boğulurum yoksa. Suda zıplarım.
Kazman mı yok?
Suda zıplarım. <laughs> Lan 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 dur.
<laughs> Hadi.
Lan kanka öleceğim. Öleceğim. Ne olur <laughs> çıkar beni, kazmam yok.
Tut nefesini, tut. Tut. <laughs> Bir de bir de tahtayla kapatmış kendi.
Kanka ağaç. Ölüyorum.
Dur. Kırıyorum, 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 kırıyorum.
Çabuk kır. Ölüyorum. Ölüyorum.
Kırdım. Çık, çık.
Ölüyorum. <laughs> Yarım kalbim vardı.
<laughs> Yemin et.
Yemin ederim yarım kalbim var. Evet var. Vursana bir. <laughs>
Al işte. <laughs> Heh.
Lav gelmiş. Şaka yaptım.
Nasıl ya?
Şaka şaka gelmemiş şaka.
Ha. La dedim daha zıplamadık etmedik.
<laughs> Şimdi.
Kanka şimdi gel, bende altı tane altı blok zümrüt var. Bunları ne yapalım?
Kanka sen bana versene ya, ben onları değerlendireyim.
<laughs> Gel kardeşim, item kopyalama hilesi göstereceğim.
<laughs>
<laughs> Dur be, dur dur. Nereye götürdün? Ne yaptın oraya?
Kanka burada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Dur bakayım, ben bir merak ettim.
Hayır hayır.
Oo abim selamun aleyküm.
Gel buraya gel çabuk.
Oo.
Gelsene ya.
Benim ama benim zümrütüm yokmuş. Dur bakayım şöyle zümrüt.
Gelsene gel gel. Yaklaş yaklaş. Alamıyorum, yaklaşsana.
Oha zümrüt. Al! Sen ne yapıyorsun? Dur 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 bir tane yay. Sen ne yapıyorsun maske?
Aa, yaklaşma. Var ya mahvederim seni.
<laughs> Maske. Bak ama vurursak şöyle şey olacak. Lan zıplıyoruz vurunca.
<laughs> Tamam tamam.
Maske vurunca zıplıyoruz.
Tamam tamam vurma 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 vurma. Vurma.
Tamam, minik minik bir savunma.
Şimdi tamam.
Minik bir savunma. Dur azıcık taş toplayayım.
Şimdi bak aşağıda aşağıya bakmamız lazım. Ne durumdayız?
Abi merhaba.
Ne, ne tarafta?
Kanka bir taraf burada bir yerde mutlaka bir maden olmalı. Çukur gibi bir şey olmalı. Burası çukur mu yok.
Bunlar var ya, bunlar zümrütleri zümrütleri kırmak için yapmışlardır ama bulamıyorum.
Dur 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 bakayım.
Köylü!
Nereye kazdın?
Köylü. Buralarda bir yerde olmalı.
Zıpladın değil mi?
Yok vallahi zıplam. Vallahi dedim yanlışlıkla, özür dilerim.
<laughs>
Zıpladım, zıpladım, zıpladım.
Kanka bak zıplama, dur bir dakika, burada bir yer. Aha gördüm. Sen yine zıpladın. Tamam kanka bak maden temiz.
Yo zıplamadım. Nasıl, maden temiz mi?
Maden temiz. Evet evet bak burası temiz yani. <gasps> Zıpladın değil mi?
Ne oldu? Yo zıplamadım, ne oldu?
Kanka bir böyle bir böyle sıcaklık geliyor aşağıdan.
<laughs> Alttan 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 böyle bir sıcaklık geliyor değil mi?
Evet evet evet. Aa kanka gördüm.
Allah Allah.
Kanka zıplıyorsun. Zıplıyorsun, yapma.
Nasıl zıplıyorum? <laughs> Zıplamıyorum.
<laughs> Yapma. Kanka bak gel buraya. dört dört zümrüte verebiliriz.
Kanka getir getir, yoksa bak çok dayanamıyorum, zıplayacağım bak ben böyle.
dört zümrüt, dört zümrüt. Aa bende de yok. <laughs>
<laughs> Kır hemen kır.
Tamam bir dakika, hemen hemen hizmetimizden yararlanacaksınız beyefendi.
Bu arada ben sana bir stek zümrüt attım.
Ne? Nerede?
Arkada.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Aa sen niye attın? Sen normalde böyle bir şey yapmazdın.
Ya dostluk, kardeşlik, barış.
Dörtlük kardeşlik.
Ramazan paylaşmayı ya. Ben paylaşmayı çok severim.
Öldüreceksin değil mi şimdi?
He?
Öldüreceksin değil mi şimdi?
He?
He? <laughs> Dur dur dur. Kanka şuraya.
<laughs>
Kanka yapma yapma yapma. Dur dur dur. Bekle.
Oy gözüktü. Vallahi alttan alt, alttan alttan sıcaklık geliyor. Sana bir şey diyeyim mi? Kaç canım gitti tahmin et.
<laughs> Kaç?
İki kalp, çünkü altıma saman koydum.
<laughs> Şimdi kanka.
Ama buradan nasıl çıkacağım?
Şimdi kanka bir şey diyeceğim. Bana bir daha vuracak mısın? Zıplarım yemin ederim. <laughs>
Maske zıplamadan nasıl çıkacağım ben buradan?
Kanka kanka bak.
Bana odun at yukarıdan. Odun topla birazcık.
<laughs> Odun mu? Tamam atıyorum, al. Basamak attım.
Kanka nereye atıyorsun? <laughs> Nereye atıyorsun? Lava atıyorsun.
<laughs> Şimdi şimdi sen sen bir daha benim başıma şimdi sen benim başıma bir daha bir iş çıkartacak mısın?
Lava atıyorsun. Ama maske. Kartlar yeniden oynatılıyor. Bak şimdi.
Ha? Nereye gitti bu?
Bekle bekle ben bekle. Abi bana vursanıza biraz. Evet Creeper patla suratıma. Patla oğlum. Oo çok da güzel oldu.
Eyvah! Kanka arkadaşız değil mi hala? <laughs> Geliyor. <laughs> Hayır hayır hayır.
Gel buraya. Gel buraya.
Hop.
La, bir, bir lav vardı ya maske. Bekle biraz odun toplayayım, ben sana yapacak yerimi biliyorum.
<laughs> Hayır.
Bekle.
Hayır. Dur ben de toplarım.
Bekle bekle bekle. Tamam tamam Barış, şaka yapıyorum şaka.
Yo.
Nasıl yo ya?
Hiç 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 öyle bir halin yok.
Oğlum aşağı düşüren sensin beni.
Ağaç topluyorsun. Kanka şaka.
<laughs>
<laughs> Şaka kanka.
Kanka şaka. <laughs> Bak şimdi. Şaka kanka. Ne oluyor la, bana level geldi bir yerden. Bu senin ticaret yaptığın köylü herhalde.
Bilmiyorum. O aa levelimi bile çaldı.
<laughs>
<laughs> Kanka. Zıplama sakın.
Yok yok zıplamıyorum. Bak tamam şaka bir yana artık alttan alttan sıcaklığı hissetmeye başladım. Ben hayatta zıplamam.
Evet evet biraz sıcak. Zaten yaz ayına girdik neredeyse. Vallahi var ya yanacağız ya.
<laughs> ben, ben hayatta zıplamam. Bence.
Sen sanki zıpladın gibi.
Ben mi? Yok canım, ben nereye zıpladım ya?
Yok yok zıpladın zıpladın.
Ya ya. O zıplasam şey olur yani, sıcaklığı hisseder anlarsın ya.
Zıpladın gibi ya.
Yeğenim. <laughs> Yok yok zıplamamışımdır. <laughs> Yok yok zıplamadım yok.
Zıpladın zıpladın. <laughs>
Yok sen niye sen niye bana böyle bir şeyler yapmaya çalışıyormuşum gibi hissediyorum?
Kanka. Bilmiyorum da bir şey diyeceğim. Şimdi mesela mantık olarak bizim kaçmamız için yukarı doğru zıplamak gerekiyor.
Ha.
Nasıl çıkacağız yukarı?
Kanka işte o yüzden artık zıplamıyoruz. Hani tam zıplayacağımız zaman hani böyle çıka çıka gideceğiz.
He.
Ben de kaç blok oldu bilmiyorum ama.
Evet. <laughs> Benim aklıma çok güzel bir şey geldi biliyor musun?
Dur bakayım.
Bunu yapacağım ama.
Allah lan lan maske hayır kanka lan minik vuruyor.
Ne oldu?
Üç kere zıpladım.
Ne yaptın?
Kanka minik zombi vurdu. Üç kere zıplamak zorunda kaldım.
Aferin sana, aferin. Aferin, öldürdün bizi.
Aferin bana aferin.
<laughs> Bak şimdi.
<laughs> Vallahi aferin, öldürdün bizi.
Bir dakika bakayım. Ee, tahmini bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Şimdi.
yirmi blok var.
Bu zombiler nereye geziyor? yirmi blok mu?
yirmi blok var. Evet.
<laughs> Nefesi kesildi sayarken.
<laughs> yirmi yirmi blok var kanka, bize yaklaşmasına haberin olsun.
Sen neredesin bu arada? Ben korkuyorum senden uzak durunca.
Yok yok, ben hiçbir şey yapmıyorum gerçekten.
Kan Creeper var yanımda. Zıplatma oğlum.
Aa, bu evi kim patlattı?
Evimi patlatmışlar biri.
Gel buraya, trade yapacağız.
Git buradan. Ne yapacağız?
Ya bu köylü kaçıyor benden. Gelsene. <laughs> Kaçıyor ya.
Ne kadar odun topladın maske?
Ee, birazcık.
Ne kadar birazcık? Bir saniye.
<gasps>
O bizim çukur neredeydi kanka?
Kanka şu ileri tarafta. Sen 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 bir köylüyü öldürdün sanki ha?
Lava baktığımız çukur. Kanka yok, şey öldürdüm. E, Creeper öldürdüm de. Oğlum sana bunlar <laughs> nereden geliyor böyle? Nereden duyuyorsun?
Kanka ben görürüm.
Ha, güzel.
Hmm, tamam, bir sürü ok aldım var ya sen.
Bakalım. Allah!
Ne oldu?
Maske demin kanka lav çok yaklaşmış maske. Maske lav çok yaklaşmış. Maske lav çok yaklaşmış.
Zıplıyor lan! Zıplıyor, zıplama!
Maske maske.
<laughs> Zıplama dur. Kanka merdiven yapıp gitsene.
Şöyle ben bir kendimi sağlam sağlama alayım.
<laughs>
<laughs> Yemek var mı?
Ay bak. Aa, yemeğimiz yok.
Yemek.
Ne yapacağız?
Maske yemek yok. Acık.
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Dur karnım aç. Bir saniye hareket etmeyeyim. Şöyle bir tane çalışma masası. Şunu da şöyle koy.
Hadi. <laughs> Ben çıkıyorum bak. Benim çıkma taktiğim daha güzel biliyor musun?
Sen merdivenle mi çıkıyorsun?
Evet.
Oha bayağı iyi.
Ya sen ne sandın? Lan! <laughs> Ok mu atacağım?
<laughs>
Kanka yapma yapma.
Maske.
<laughs> Vurdum vurdum.
Ay lan.
<laughs> Güzeldi. Hadi bakalım, kolaydı. Şimdi bir dakika, bu ne ya? Bunu kıracağız. Dur. Dur şimdi dur. Şöyle. Bir dakika. Gel gel.
Ya. <laughs>
Lan ödüm koptu ya.
Böyle korku filmi gibi çıkarım arkadaşlar.
Kanka ödüm koptu ya. Ya hayır yani.
Maske dur.
Bak tamam, beraber çıkalım.
Dur dur dur.
Beraber kurtulabiliriz.
Dur. Kanka bu tahtayı taş kesicide kullanabiliyor mu?
Taş şimdi bak kanka, çok sorduğum mantıksız bir şey.
<laughs> Ya ben ben de ben de mantıksızım sonuç olarak.
<laughs> Taş kesici adı üstünde. <laughs> Dur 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 tamam.
<laughs> Profesyonel oyuncu. Seni oklarım vallahi, kendine gel.
Bak şimdi bak. Bak sen bunu istedin.
Dur dur dur.
Aa, vuramadım.
Şöyle. Maske hayır. Hayır ok mu atıyorum?
<laughs> Tamam tamam, şaka şaka.
Atma. Ok ben de atarım.
Şaka. Oh, kafama vurdun.
Ay özür dilerim. Özür dilerim. <laughs> Vallahi özür dilerim. Bilerek atmadım.
Kanka nereden vurdun bak.
Bilerek atmadım. Nereden? Gözükmüyor. <laughs>
<laughs> Ya oradan nasıl vurabiliyorsun ya? Ya nasıl vurabiliyorsun?
Harbi nasıl yaptım?
<laughs> Ne bileyim ya.
Maske şu an patır patır çıkıyorum ben.
Tamam ben merdiven yapıyorum.
Bak sana ben bir taktik sana bir taktik göstereceğim.
Ney? Bakayım.
Bak şimdi bak taktiğin kralını göreceksin. Ama sonra. Şu an değil.
Tamam çık çık, kaç bloktayız? yüz seksen. yüz seksen. Kanka aşağıda.
Allah! Lava bak!
Kanka köyleri öldürsek mi ya?
Maske, maske sana bir sürprizim var.
<laughs> Ne sürprizi? Sen var ya.
Gel kapışak hadi.
Kapışak ha?
<laughs> Hop ben biraz zıpladım.
Lan! Lan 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 dur dur dur.
Maske! Dur zıplama, her yer yanıyor maske. <laughs> Merdivenin var mı?
Var, çıkıyor. Merdiven de yanıyor.
Gel. <laughs> Gel çabuk ol.
Tamam geliyorum dur.
Kanka sen de mi zıpladın? Ben sen zıplamazsın diye zıpladım.
Sen, sen zıplamazsın diye ben zıpladım aslında.
<laughs> Evet.
<laughs> Dur.
Kendi kuyunu kazdın. Ben iki kere zıpladım, baktım maske zıplaya zıplaya kaçıyor.
Bir dakika. Kanka bak şimdi burada zıplamak gerekiyor ama. <laughs> Bir de şey atıyor ya. Dur şimdi. Hop bir tane daha.
Yavrum karnın aç mı?
Hayır. <laughs>
Aç mısın?
Aç mısın?
Ters çürük et atıyor bir de. Dur bir dakika.
Maske.
Geliyorum. Merhaba.
Merhabalar efendim.
Kanka lütfen vurma, tamam mı?
Bana vursana.
Hayır hayır vurmayacağım.
Yiyorsa vur. <laughs>
<laughs> Lan öldü, ölmedi zannettim.
Ben ben niye bu kadar mutlu oldum biliyor musun?
Aa!
<laughs> Gel bakalım buraya.
Kanka.
One point mi aldın? Hileci. Gel oğlum, yatak var burada.
<laughs> Tamam, yatak mı var? <laughs> Lan lan dur dur. Bak kanka ben vurursam aşağı düşersin.
Aha. Kanka nasıl yani? Hop zıplayıp orada bak.
<laughs> Tamam.
Dur. Yatağa sağ tıkla.
<laughs> Tamam tıkladım.
Aldın mı? Kanka bak bunu düşündüm ben.
Kanka dur.
<laughs>
Dur, bu lan niye bu kadar çok yükseldi?
Kanka ben e, zıplayıp ok attım ya.
Aa, köylüye bak. O köylüyü kurtarma operasyonu yapalım mı?
<laughs> Aa gel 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 kurtaralım abi.
Kanka tamam hadi kurtaralım.
Gel biz zaten yukarı ne kadar çıkarız? Bayağı çıkarmışız bu arada. Deli gibi blok var.
Bayağı çıktık, bayağı çıkacağız, bayağı çıkacağız.
Kanka gel gel köylü reisi kurtaralım gel.
Tamam ben kurtarıyorum.
Kanka nasıl kurtarıyorsun lan? Lan! <laughs> Ne yaptın? Oğlum harbi kurtaracağız zannettim ya.
<laughs> Kanka yanıyorsun. Arkanda bir tane ev yanıyor.
Hayır maske. Hayır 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 hayır. Maske çabuk çık.
<laughs> Kanka, kanka yukarıda bak, sadece altı tane toprağımız var.
Maske çabuk.
Bu çok değerli. <gasps> Sen buğday aldın mı?
Buğday mı? Ne buğdayı?
Neyse elma yeriz.
<laughs> Ne elma yerik.
<laughs>
Bundan sonra kesinlikle dost olmamız lazım.
Tamam tamam.
Yatağı kıracağım, daha yukarı çıkmalıyız kanka.
Tamam tamam.
Gel.
Bak bundan sonra şey yok.
Gel. Bu arada kanka çünkü bir yandan da bizim...
Crafting table. Allah! Lan gittin lan.
Kanka bir yandan da yanıyoruz, yanıyoruz. Evet tahta her şeyimiz. Cra- crafting'i getir, crafting'i getir.
Aa. Bir dakika şöyle alabiliyor muyum? Aldım. Dur bekle, malzemeden şey yapacağız.
Kanka vallahi çıkıyorum öyle.
Alamıyormuşum. Tamam çık çık, devam et devam et. Öleceğiz yoksa.
Gel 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 gel. Kanka yanıyoruz. Arkadan yanmaya başladı.
Çürüketim var.
Kanka başlatma şirketine gel, arkadan yanıyoruz diyorum.
Ah kanka bakayım ne kadar çok yanıyor. Yok be, o kadar yanmıyor ya, devam. Çık.
Öyle mi? Ha iyi.
Aynen aynen.
Ama şöyle bir hareket yaparsam yanar.
Teması yok ya.
Ya da şöyle, ya da şöyle, ya da şöyle.
Hayır yani böyle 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 yaparsan tamam mı?
Yani böyle böyle yaptığımızda evet tahta zaten yanabilir.
Hayır bak şimdi böyle yaparsan zaten şimdi yanımıza...
Evet.
Lan dur artık dur, yanacağız öleceğiz dur.
<laughs>
Dur.
Kanka bir şey değil mi? Şaka mı? Şakayla karışık. Ben iki kere zıplayacaktım. Seni dahil etmemiştim.
<laughs> Yapma yapma.
Dur dur dur. Kanka çıkarız, kurtuluruz bence ya.
Tamam birazcık daha. Kanka yanmaya başladı şu anda.
Şu an zaten yanıyor canım, evet lavın içindeyiz çünkü.
Tamam sıkıntı yok, yapacağız.
Kanka bak şu an kesin dost olmamız lazım. Yatağa koymadım kanka. Yani şu an çok şu an çok büyük tehlikeler içerisindeyiz.
<laughs>
Kanka dur şimdi.
Ee, yemeğini ver.
Hiç zıplamamız gerekmeyen bir tane base yapalım.
Yemeğini ver.
Gel artık. Yemeğimi mi vereyim?
Çabuk.
Yazık lan. Ben oku görmeden verecektim zaten.
Çabuk.
Yazıklar olsun.
Çabuk çıkart vallahi var ya, şakam yok.
Yazıklar. Al lan. Bu son ekmek. <laughs> Maske bu kıtlığı zamanında şov yapmak için şey yaptım.
Çabuk.
Al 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 tamam.
Tamam ver.
Maske şimdi bak azıcık azıcık sağlam alalım kendimizi, bir base yapalım.
Tamam hadi. Tamam ben çekiyorum. Ben, sen yoruldun.
<laughs> Arkaya bak.
<laughs> Lan hayır yapma yapma yapma.
<laughs> Tamam.
Abi.
Hadi.
Tamam.
Kanka sen çek birazcık, ben aşağıyı bir kontrol edip geliyorum.
Tamam okey hadi bakalım.
Dur bakayım ne kadar yaklaşmışız.
Hayır.
Maske fazla yaklaşmış bu arada burası. Ve evet tamam tamam çok yanmamış.
Kanka
Güzel. Ma maske hayır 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 hayır, zıpladın değil mi? Hayır lan hayır.
yanlışlıkla kanka boşluk tuşu takılı kalmış.
Maske.
<laughs>
Oğlum son anda yetiştim. Bak ya bak gene yanıyor, bak gene yanıyor.
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Maske hadi çık. Bak bulutların üstünde çok güvenli bir yer bulalım. Aa bu yan tarafta.
Tam bulutların üstüne ev yapacağız.
Oğlum yan tarafta da köy var. Bir tek biz yanıyız la, yan taraftaki köy yanmıyor.
Ana köy varmış ya.
<laughs> Hmm.
Kanka ben biraz yoruldum, dinleneceğim. <laughs> Lan lan dur lan. Kanka yapma.
<laughs>
Yapma. Ben de zıplarım. <laughs> Ben de zıplarım.
Sen de mi zıplıyorsun? Sen de mi zıplıyorsun? Sana daha çabuk gelecek ama.
<laughs>
Maske dur, maske dur, maske dur, dur, dur. Maske dur, öleceksin, maske öleceksin, maske öleceksin. Dur, dur, durmazsan öleceksin.
Ölmem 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 ölmem. Kanka yapma.
Maske dur diyorum sana, dur diyorum.
Ya yandım ya kanka.
Maske, T P at, çabuk T P at.
Elim yanıyor. Aa! Boğuluyorum.
<laughs> T P at, T P at, çabuk bu T P at.
Boğuluyorum. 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 Boğuluyorum.
T P, T P, T P. Acil durum yardım ışınlanması. Heh.
Tamam kanka. Kanka çok sıkıntılı.
Sakin ol, sakin ol.
Tamam. Oh tamam. Kanka bak bu çok tehlikeliydi gerçekten.
<laughs> Maske, bu yatak var ya, artık yok. <laughs> Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Maske, bul.
Hadi bakalım.
Lan. Evet ve artık
Girişince alışıyorsun. <laughs> Girişince, girince alışıyorsun.
<laughs> girişince alışıyor.
Oo, şuraya bak.
<laughs> Girince alışıyor, diye girişince alışıyor.
<laughs> Kanka senin yüzünden bağırdı.
Ay, maske, ben uçmayı buldum.
Nasıl yaptın? Hadi hadi diğer köyü de yok edelim.
Şey neydi?
<laughs> Gel. Hadi.
<laughs>